Ben gerek kurbanda, gerekse kurban dışında et arıyorum. Senden ben niye et alacağım? Niye ben senin hayvanını keseyim? Senin hayvanın farkı ne başka hayvanlardan?
Doğal olduğu için. Doğal olduğu için.
Nasıl doğa?
Merada yaylı sadece çiçek, ot.
Otun bol mu?
Ot bol. Tatlı su içiyi. Alabalı su içiyi. Kırmızı benekli alabalı.
Ha, o kırmızı benekli su içiyor diyorsun yani.
Evet.
Hayvanlar suyu kendi mi içiyor, sen mi veriyorsun onlara?
Kendileri içiyi.
Zaten şurada iki adım sonra su var yani.
<laughs> Suyun içindeler.
Bir sıkıntı yok yani hayvanlarda.
Yoktur. Hiç sıkıntı yoktur.
Peki senin çocukların arasında, senin adın neydi? Yunus Emre hariç, baba yeter artık ben buradan gitmek istiyorum diyen var mı?
Yok hayır öyle bir şey şu an için. Şu an için okuyacaklar, okudular mı da artık hangi yolu seçecekler onu, ama bu veterinerliği okuyacağım baba ben değil, sen değil,
Güzel. Aferin, daha şimdiden karar verdi yani.
sen değil çiftlik kuracak baba değil.
Ver bakayım. Niye böyle bir şey, nereden çıktı bu fikir?
Öyle aklıma geldi. Hayvanları sevdiğim için.
Nereden gördün? Bir şeyden görmen lazım. Televizyon mu izledin? İnternete mi baktın?
Yo, öyle veteriner gelince aklıma geldi. Veteriner olsam daha güzel dedim.
Diyorsun ki bu işi biraz daha bilinçli mi yapalım diyorsun yani.
Heh. Hı hı.
Bir daha veteriner para vermeyelim.
He.
He?
Hı hı.
Peki bu iş yapılabilir mi iş mi? Ya zevkli bir iş mi veya para var mı sence bu işte?
Hı? Vardır, bilmem artık.
Sen bilmezsin ama var yani.
He.
He?
Var.
Ve şu ufaklığa bakayım. Sen ne olmak istiyorsun?
Ben diş doktoru olacağım.
Diş doktoru olacağım.
Hı hı.
Güzel. Seviyor musun diş doktoru olmayı?
Aynen.
Nereden aklına geldi?
He. Dişimi çekiydim. He.
He, senin dişin rahatsız herhalde. Ondan mı oldu?
Hı hı. Hı hı. Bazen de dişlerimi çekiydim iple.
İple.
He.
Kendi kendine çekiyorsun.
He.
Baktın çekebiliyorsun.
He.
Bütün insanların dişini çekebilirim dedin herhalde.
Aynen.
Annene ver. Leyla abla.
Efendim.
Buranın hava soğuk oluyor mu?
Soğuk da oluyor, sıcak da oluyor, duman da oluyor, hepsi de oluyor.
Hep, bu da buraya duman yatar mı?
Yatı yandan hepsi. Çise, duman, soğuk.
Buraya fazla duman yatmaz kız.
Yapıyor, yapıyor, yapmaz, çok yapıyor.
Öyle mi?
Güneş de oluyor, hepsi de oluyor.
He.
Kar yağıyor.
Burada sen, abla burada hiç ağaç maaş yoksa burada ne yakıyorsun?
Ne mi? Odun yakık, tezek topluk yakık.
Ha, tezek de var değil mi sizde?
Evet, topluk yakık.
Hmm. Hayvan nerede yatıyor burada hayvanlar?
Ya yukarıda yatma yerleri var, orada yatıyorlar.
Açık alanda mı yatıyor? Kapalı alanda mı?
Evet, açık alanda.
Açık alanda yatıyor. Oh be.
İnekler de orada yatıyor, orada sahip.
Fıstık gibi alan diyorsun yani.
<laughs> Evet.
Gece bu hayvanlar bir şey dadanmıyor mu?
Dadasa biz duyuyoruz zaten, onlar bağırıyorlar. Yani yabani geldi, bunlar bir kere böğürüyorlar.
Öyle mi? Ha, böğürüyorlar.
Sen de uyanıyorsun. Evet, sen de o zaman uyanıyorsun, kalkıp bakıyorsun.
Vay. Bir dakika. Sizin burada bir başka göç daha var. Onun nesi var?
Onda koyunu var.
Ha, koyun önce köpekler burada vardı muhtemelen.
Onda köpeği var. 3, 4 tane onun var. Bir tane de bizim var. Ürdümüz uyanıyoruz.
5 tane köpek var burada yani.
Evet.
Buraya kurt ne yapar değil mi?
Gelemez.
Hiç şansı yok yani.
Yok.
Gelemez diyorsun yani.
Gelemez. Bu zaten kalkıyor sıra ya.
Peki sana şimdi 10 numaralık soru. Sen şu anda 20 yaşında genç kız olsaydın Bir daha bu köye gelir miydin?
Gelirdim.
Gelirdin.
Evet.
Niye?
Mal güzel meslek.
Değil mi?
Evet, sahip sıkışsın, sütünü satsın.
Aa, enteresan ama. Ama çokları gidip hayvan olan delikanlı almıyor bu ara.
Yağ edip sat.
Kızlar evlenmiyorlar ona da. Ne yapacağız?
<laughs> Bilmiyorum ki.
Alsınlar mı yani?
Varsa alsınlar daha iyi. Onlar da bizim gibi yapar.
Yapar değil mi?
Evet, gördüğünü yapar. Ben de bilmedim, öğrendim.
Ama eşine diyorsun yardımcı oldun mu bu olur diyorsun yani.
O, ikimiz birbirimize yardım edik. Yardım yapamazsak zaten yapamazdık.
Seni tek başına saldığı olmuyor değil mi böyle? Hep her zaman yanındasın yani değil mi?
Yok asla. Yok. Hiç şey yapmıyor. Bir yere gitmez.
Yemek yapmayı biliyor mu?
Yemek de yapıyor.
Hangi yemeği yapıyor en çok?
Et işini güzel yapıyor.
Vay.
Melemen yapar.
Bilemen yapar.
<laughs> Çay da yapıyor.
Çay yapmayı biliyor mu?
Hepsini de yapıyor.
Hepsini yapıyor.
Yapıyor. Destek oluyor yani şimdi.
Çok iyi. Peki. Tekrar ver bakalım şimdi Hacı Ali Bey'e. Şimdi abi soğuk geldi, ben üşüdüm.
Hı.
Senin buradan hiç gitme fikrin olmadı mı? Hep burada kalmışsın ya. Böyle ara sıra kafanı tasa atıp buradan kaçayım demedin mi?
Bu sene kafaya koydum. Bu sene kafaya koydum. Bu sene dedim bir şimdi ne varsa satayım savayım bir az daha dedim bir sene iki sene daha idare edelim. Çocuklar da az daha yetişsin. Bunun bir tane de bunun büyüğü var.
Ha?
Dedim hepimiz gireriz bir işe. Bu seneki bizim bu kurban işi bizi bir çok sıktı.
Biraz canını sıktı herhalde sanki.
Sıktı.
Çok mu zarar ettin?
Ya zarar etmedim ama şimdi kazanacakken 10 lira düştü 5'e düştü.
Abi bütün dünya batıyor, sen gene 5 lira kazanmışsın be.
Ha.
Hamd desene Allah'a yani.
Ama şu emeğimi de gözümün önüne aldığım vaktleri emeklerim böylece
Abi bak Türk Türk gibi yapma. Kararı erken verme şimdi. Bu hayvancılık biliyorsun. Bu sene %5 kazanır, seneye %10 kazanır yani.
ya kazanan da bu şekil giderse bu hayvancılık kazanma şansı yoktur. Bu şekil giderse bu şekilde yapılırsa.
Abi bunun başa değişme şansı yok ki ya. Niye bu kadar ısrar ediyorsunuz ki? Bu yemin, sana net söylüyorum bak açık. Yani hükümetçi falan, hükümet tarafında değilim ama bu yeme devlet bir şey yapamaz yani. Ne yapacak abi? Kaba yemin yoksa adam bu işi yapma diyor sana yani. Kaba yem bu işin uzmanı. Sen de Allah'a şükür burada kaba yemin var. Yok mu?
Ya kaba yemimiz var ya 5-6 aylık 7-8 ay 7 aylık malımız merada yayılıyor.
E tamam.
Merada.
Hatta biraz daha zorlasan daha fazla yayılır yani.
Ya yayılması kar kapattı mı tamam da artık iş bitti.
Yayılmaz mı? İş bitti diyorsun yani.
Daha kapıya çıkamaz.
Ama bak öyle diyorsun ama sen şu anda burada 50 tane hayvanın var. Allah daha versin. Bu 50 tane hayvanı içeride de baksan, Dışarıda da baksan epey külfet.
Evet.
Ciddi bir iş bu. Sen kurban dışında da hayvan satıyorsundur piyasaya.
Tabii satayım.
Yani kurbandan kazanamıyorsan işte etten kazanıyorsundur diye düşünmek lazım. Veya sütten veya damızlıktan. Yani toplam baktığın zaman bu işte kâr yok mu?
Şimdiki şöyle bir şey Mehmet Bey. Kurban azıcık da şey gitti mi de kasaplar da 3 liralık malı 1 liraya almaya çalışıyor. Mal çok fazla oldu mu da kasaplar sürekli hayvancının başına vuruyor.
He.
Adam da mecbur satacak. Mecbur satacak adam evinin ihtiyacı, yeme, malını, bu boğazı hepsini mecbur satacak. Bu adam mecbur satacak. Kasaplar hayvancıdan daha çok kazanıyorlar.
Bir dakika şimdi ama. Herkes ötekinin kazandığından bahsediyor. Mesela şimdi ben sana söylüyorum.
Hı.
Seni izleyen de diyor ki şu anda seyirci. Ya adama bak diyor ya. Şu karşıya diyor daha bakıyorum diyor. Ortam harika. Su harika. Hanımı yanında. 4 tane çobanı yanında. Tamam mı? 50 hayvanı var. Alıyor eline hesap makinesini cep telefonundan.
Hı.
Tamam mı? 50 hayvanı işte ortalama diyor. Baksan diyor 150 kilo gelir. Hadi 300 kilo gelir. Çarpıyor matematik olarak. Adama bak diyor ya. Çok zengin diyor.
Ama o işin içine girmeyen de bilmiyor işte o işin. Çıktığım anda tamam benim işim biter. Daha arkama bakmam.
Sen bu saatten sonra ancak çocuklar için oraya gidebilirsin.
Ya ben de zaten ben kendimden değil çocuklarım için. Ben de dedim ne olduğumda hep çocuklarımın geleceğini düşüneyim. Başka bir şey düşündüğüm yoktu.
Peki ama benim başka bir tezim var. Sen buradan köye gidiyorsun ya, şeye gidiyorsun ya şimdi. İnsanlar da köye dönüyor. Ben senden önce Engin Bey'le bir konuşma yaptım. Sizin yine bu bölgede bir arkadaşımızdı.
Hı.
Dedi ki bu bölgede şu anda koyun yok. Hayvan da az dedi. Şu anda buralar boşalınca eskiden olsa sen bu kadar rahat da ineğin burada yayılamazdı. Yani yayılırdı ama ot olmazdı. Şimdi hep sana kaldı bu bölgeler.
Evet.
Milletin yaptığı işi yapmanın bir anlamı yok. Zaten bu ülke 50 sene hep şehre göç etti. Artık biz geri dönüyoruz. Bence bu çocuklar, şu veteriner denen çocukla beraber bu işi yapsanız sana iddiayla söylüyorum. Şehirde aldığın paranın 3 katını burada alırsın. Alamaz mısın?
Alırsın bu şekilde giderse alamazsın. Bu şekilde şimdi biz bu hayvancılık şeylerini hep büyük şeylerde küçük işletmeler bitmiş mi? Daha şeyi yok, imkanı yoktur. Burada da öyle bir o fazla hayvanın olsa satsan, benim bildiğim çok arkadaşlar var, neler var ki satıyor adam burada hayvanını, para geri dönmüyor. Ben de parası geri dönmüyor. Ben de şimdi mecbur kalayım ama kar ama zarar.
Ha, satıyorum diyorsun yani.
Varayım bir 5 kuruş noksan da olsa yerinde satayım, paramı alayım.
Ha, anladım.
Burada hayvan satmanın da çok da riski var. Batıp da gidiyor. Böyleleri de var.
Yani kandırılıyor diyorsun ya da adam üçkağıtçı gelip çarpıp gidiyor diyorsun yani.
Mehmet. Kandırılıyor. Alıp gidiyor. Çarpıp gidiyor. Adam bir sefer iki sefer doğruluk görseydi, üçüncü sefere çarpıp gidiyor. Böyle insanlar da var.
İki defa diyorsun peşin para veriyor.
Ha.
Sonra 6 ay sonra diyor. Sonra bın.
Böyleleri de var.
Peki sen diyorsun ki bütün bunlardan sonra ben artık bu işi bırakmak istiyorum diyorsun yani.
Öyle değil.
Son kararım.
Ya bu bakalım bu sene de bir malımızı <laughs> bakacak, mecbur bakacak.
<laughs>
Bu ucuz fiyatlara da <clears throat> ama malımızı satmayı düşünmeyeyim çünkü mümkün değil, satamam yani.
Değil mi? Peki Leyla abla ne diyor senin bu satma işine? Evet, ne diyorsun sen Fikri abla?
Bir şey demeyeyim dediğine.
İstemiyor musun?
Yok.
Sen burada kalmak istiyorsun değil mi?
Evet, burada kalalım.
Niye? Şehirde ben yapamam mı diyorsun? Orada çalışamam mı diyorsun?
Şehirde hayat zor.
Zor değil mi?
Köye geliyorlar.
Peki bu adam niye istiyor şehri? Niye bu adamın kafası bozuldu sence?
Bilmiyorum ki. <laughs> Orası.
Bu sene İstanbul'a gitti biraz, yoruldu herhalde. Tırla gitti biraz.
Aynen öyle.
Otelde kaldı, yerde kaldı, yer bulamadı. İlgi alaka görmedi.
Aynen öyle. Evet.
Para da az kazanınca vitesten attı yani. Öyle geldi bana sanki.
Öyle oldu. Evet.
Ama biraz sakinleşse, normalleşse burada hayat var.
Zaman zaman. Her şey zaman zaman.
Zamanla değil mi?
Evet.
Peki.
Çocuklar küçük.
Değil mi?
Çocuklar daha küçük. Da biz gitmişik ne yapacağız? Her şey geçim zor. Orada da zor.
Ya çocuklar için hayat yaşanmaz ki ya. Hayat kendi zaten siz yürüyorsunuz şu anda. Fıstık gibi de yürüyorsunuz.
Evet.
Komple yürüyün. Zaten eğer bu 4 ekip olmasa sen bu şeyi hayatta yapamazsın. 10 defa sen buradan göçtüğün şimdiye kadar zaten yani.
Yapamam zaten. Yapamazdık. Çoktan göçtük daha.
Allah sana fıstık gibi sizi yanınıza oturabilen, en azından hayvana çevirebilen, ne bileyim ele ola dediğimiz bir imkan nasip etti ve siz bu işi yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Bu çok büyük bir avantaj size. Öyle değil mi?
İşte evet.
Neyse hala ikna edemedik Hacı Ali'ye. He? Ne diyorsun Hacı Ali?
Ya Mehmet Bey işte bu şekilde oraya gidip de bu işin içine girip de orada mal satıp da 20 gün o pisliğin içinde, rezaletliğin içinde para kazanamadın mıydı? Şey yapıyor insan, isyan ediyor.
Nefret ediyor, nefret.
Yani nefret ediyor, isyan ediyorsun. İsyan ediyorsun. Bu işe girip de yani çoluğuna çocuğuna bir ekmek parası, böylece bir tatlı para kazanamadı mı insan isyan ediyor. Bu mecbur kurbanlık yapmamış başka bir şey, mecbur yapacağım kurbanlık.
Tamam, kurbanlık yapma abi. Niye? O da fiyatlar iyi çünkü. O da iyi para var aslında.
Şimdi ben <clears throat> kurbanlık yapmadığım müddetçe hiç mümkün değil geçinemem. Benim illa lakin kurbanlığım olacak.
Değil mi?
Evet olacak.
Tamam, ters bir şey yap abi. Koyun yap abi, hadi.
Koyun yapamam.
He?
Koyun yapamam.
Sevmiyor mu?
Ya seveyim, koyunu seveyim. Ben çocukluğum ben 7 yaşından beri 20-25 yaşına kadar çobancılık yaptım. Koyunu çok yaydım.
He?
Ama şu an için peşine gidemem. Çocuklarımı da çoban yapmak istemeyeyim yani.
Değil mi?
Okudum, bağlamak istemeyeyim çocuklarımı.
Oraya bağlamak istemiyorsun yani. Ha. O da doğru gerçi.
Çocuklarımı da bağlamak istemeyeyim ben.
İstemiyorsun. Peki. Ben programı kapatıyorum. <clears throat> Kamera kayıttayken gerek ahaliye bu üçkağıtçı mı diyorsun sen? Ne arzu ediyorsun? Böyle sen hangi imkan bulursan bu işi yapmaya devam edersin, onu söyle.
Ben hangi imkan bulursam bu işi yapmaya devam ederim. Ya bu şimdiki devletin malı da bir kurbanda olsun, kurbanda dese ki devlet malın canlı kilosu bu kilodan alınacak.
Alınıp satılacak dese yani bu alıcılar da şey yapar.
Ki
Azıcık devletin açıklatacağı söz
fiyat alım açıklasın diyor.
alınmamasa fiyat açıklasın.
Fiyat mı açıklasın? Devlet bunu yapamaz ki ya. Et balık kurumu mu açıklasın diyorsun.
Bu şey, Avrupa'da devlet alıp malı hani Avrupa usulüne şey değiller de bu hayvancılığı da Avrupa usulüne çevirsinler. Avrupa'da şey yapıyor. Adam devlet besliyor malını, devlet alıp kesiyor, bankaya yatırıyor parasını.
Sen de var ya ben diyor üretiyorum diyorsun.
Ha, devlet alsın malı mı?
Devlet malımı alsın istiyorsun. Vallahi bu çok kolay bir şey. Ama devlet herkesin malını nasıl alsın abi? Senin gibi Türkiye'de kaç tane insan var?
Ya bu <clears throat> et bal balık grupları devletin değil de devlet bir şeylenlik herkesin malını her bölgeye bir şey koyması lazım.
Tamam. Fiyat.
Fiyat koyması lazım. Burada da mezbahanesini koyacak. Bu şekilde herkes her bölgede alıp
Ha diyorsun ki ben malımı satma zorunda kalmayayım ya da pazar aramayayım yani.
ha evet aynen ben buradan
Ben üretmeyi seviyorum. Sadece geri verdi o.
sadece arsayı gösterdim, yerini gösterdim.
Nerede kaldın? Akrabada mı kaldın yoksa otelde mi kaldın?
Şeyde kaldım, malın yanında kaldım. Nerede kalacağım ya?
Ha iyi ki orada kaldın. Yoksa sen <laughs>
Çadırda kaldım. <laughs> Malla beraber yattık kalktık.
yoksa hiç para kazanmazdın sen yani bu işte yani.
Ha. Otelde nerede kalacak biz? Otelde kalacak olsak bizim
Sen bu işi 10 defa bırakmışsın şimdi yani.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Çok sağ ol.
Tebrik ediyorum.
Biz de sizin geldiğiniz için ayağınıza sağlık.
Estağfurullah. Allah size gönlünüze göre versin ki bence bu işi yapın.
Amin.
Bu dağlarda sen yapmasan bu hayvancı birileri yapacak abi.
Yapacak illa tabii.
Bu dağlar boş kalamaz, kalmamalı. Dünya boşluk kabul etmez. Bu çok net bir şekilde. Senin bir avantajın var. Senin gül gibi çocukların var. Allah bağışlasın.
Amin.
Onlardan bir tanesi bile senin yanında kalsa ki mesela bu delikanlı kalabilir. O bile hem sana yeter hem de devlete yeter diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Sevgili seyirciler, zor ikna ettim. Belki de edemedim Hacı Ali abi. Ya aslında haklı olduğu yönler var ama haksız olduğu yönler de var. Bence devletin küçük aile işletmelerine biraz daha yakından bakmasında fayda var. Bunları dinlemesinde fayda var. Bu aile şu anda bu genç çocuklar şehirde hep tüketiyorlar. Burada ise üretiyorlar. Daha bu çocuklar 5 yaşından itibaren üretiyor ve üretime katkı sağlıyor. Devletin ve gazeteci arkadaşlarım ve tabii ki Tüketenlerin de, tüketicinin de bu tür olaya biraz daha farklı bakması lazım. Ayrıca bu dağdaki hayvanların, yani suyu bol, otu bol, otun kalitesi bol olan bölgedeki hayvanları da tercih ederken 1 lira daha fazla vermenizde fayda var. Eğer bu arkadaş da hele bunun gibi imkanı olan birisi de bu işi de bırakırsa hiçbir şehirli bu köye gelip bu hayvancılığı yapmaz. Herkes bildiği ve sevdiği işi yapacak. Ben hepinizi Gümüşhane Kürt'ün Ekinciler Köyü'nün Boğaz Ağzı yaylasından, nefis bir ortamdan, soğuk bir akşamdan sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.